Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe uzun yıllardır hasretini kurduğu Şampiyonlar Ligi'ne sadece iki maç uzakta. Şimdi playoff etabında rakibimiz Benfica olacak. Yıllar boyunca iki kez daha hak edip gönderilmediğimiz Şampiyonlar Ligi kapısına yine bir şekilde bir kere daha dayanmayı başardık. Rakibimiz Benfica Şampiyonlar Ligi tarihinde Real Madrid'den sonra en sık katılan takım. Rakibimiz zorlu ama Fenerbahçe istekli ve bu mücadelede bizi neler bekliyor? Benfica takımının artıları eksileri neler? Nasıl bir oyun yapıları var? Nasıl bir takımla sahaya çıkabilirler? Fenerbahçe'nin bu turu geçmesi için dikkat etmesi gereken noktalar neler? Bu gibi soru işaretlerinin yanıtlarını bu içerikte sizlerle arayacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. Geçtiğimiz sezon Portekiz Ligi'ni otuz dört maçta seksen puan toplayarak ikinci bitiren Benfica'da sezon hiç durmadı. seksen iki puanla Sporting şampiyonu olduktan sonra zaten Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayacağı belliydi Benfica'nın. Ama hemen e, biter bitmez sezon FIFA Kulüpler Dünya Kupası başladı. Orada C grubundalardı. Orada ilk maçta kırmızı kartların havada uçuştuğu maçta Boca Juniors'la iki iki berabere kaldılar. Sonrasında Avustralya temsilcisi Auckland'ı altı sıfır yendiler. Ki zaten Avustralya temsilcisinde futbolu ana meslek yapmayan oyuncular da vardı. Ve C grubunun son maçında Bayern Münih'i bir sıfır yenip bir üst tura son on altıya çıktılar. Son on altıda FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı şampiyon olarak tamamlayacak Chelsea'ye dört birlik skorla elendiler ve aslında yaz tatilleri bir nebze orada yirmi sekiz Haziran'da başlayacak gibi oldu. Sonrasında biliyorsunuz klasik sezon açılışları oluyor Benfica'nın. Bu sezon Fenerbahçe ile yaptılar. Fenerbahçe Benfica'ya gitti. İlk yarısı iki sıfır biten maçta Fenerbahçe iki ikilik skorla geri döndü sahaya. seksen birinci dakikada o duran top golüyle Fenerbahçe sahadan üç ikilik, e, yenilgiyle ayrıldı. Ama Fenerbahçe'nin özellikle ikinci yarıda üçlü savunmaya dönmesiyle beraber Benfica'ya karşı oyunu dengelediği ve programın sonrasında da anlatacağımız Benfica ile daha taşların birbirine denkleştiği anlar yaşadık. Burada Benfica'nın zaafları da vardı. Bruno Lage yönetimindeki zaaflar da ortaya çıktı. E, bunların hepsini anlatacağız. Fenerbahçe'ye karşı sezonu açtıktan hemen sonra yirmi altı Temmuz'da bu maçı yaptılar. otuz bir Temmuz'da da Portekiz Süper Kupası'nı oynadılar. E, Sporting Lisbon'a karşı sahadan bir sıfır Pavlidis'in golüyle galip geldiler ki özellikle orada savunma anlamında iyi bir maç çıkardıklarını söylemek lazım. Ve sonrasında Şampiyonlar Ligi önelemesi başladı Benfica için. İlk rakip Nice'ti. E, Nice'e karşı önce Fransa'da iki sıfırlık skor, rövanşında kendi sahalarında iki sıfırlık skor, iki maçta da iki sıfırlık net skorlarla gol yemeden sahadan galibiyetle ayrıldılar ve Fenerbahçe'nin Feyenoord'u elemesiyle beraber tekrardan sezon açılışı yaptıkları Fenerbahçe ile bir kez daha bu sefer Şampiyonlar Ligi'ne katılmak üzere eşleşti Benfica takımı. Tabii yine her sezon olduğu gibi transfer döneminde aktif kullanan bir Benfica gördük. Gidenler gelenlerle beraber kadro geçtiğimiz sezona oranla büyük oranda yine değişime uğradığını söyleyebiliriz. Sol bek Carreras Real Madrid'e sattılar. elli milyon euro kar getirdiler genç sol bekten, yirmi iki yaşındaki İspanyol'dan. Yine Arthur Cabral on iki milyon euroya Botafogo'ya, Brezilya'ya satıldı. Tengstedt ilk turdaki rakibimiz, e, Feyenoord altı milyon euro ödeyip almıştı Tengstedt'i. Joe Mario'nun zaten satın alma opsiyonu vardı. Beşiktaş'a gitti ama Beşiktaş'a giden asıl oyuncu Orkun Kökçü'ydü. Orkun Kökçü'yü merkezden Beşiktaş'a sattılar. Şu an Kerem Aktürkoğlu'nun transfer süreci sebebiyle özellikle son maçlarda forma şansı bulmadığını biliyoruz. Resmileşmese bile orada da bir transfer, e, durumu söz konusu. Ve geçtiğimiz sezon kadronun yıldızlarından olan Angel Di Maria da Rosario Central'a, futbola başladığı kulübe geri döndü. Burada tabii ki kiralık olarak giden genç oyuncular da vardı ama bence en önemli hamle sol bekleri Carreras ve merkez orta saha Beşiktaş'a giden Orkun Kökçü'nün takımdan ayrılmasıydı. Ama yerlerini yine aslında yüksek seviyeden, üst perdeden oyuncularla doldurmayı da başardılar. Özellikle bek transferleri ve merkeze Orkun'un ayrılığı sonrası yapılan transferlerde iyi paralar harcadılar. En çok para harcadıkları oyuncu Richard Rios oldu. Hatta bir dönem Fenerbahçe ile de adı geçmişti Palmeiras'taki oyuncunun. yirmi yedi milyon euro ödediler yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı'ya. Hatta ligin ilk maçında, Estrela maçında kafasına aldığı darbeyle sakatlandı. Orada da Pavlidis'in penaltı golüyle deplasmanda bir sıfırlık skorla çıktılar Portekiz Ligi'ndeki ilk maçtan. Ama Rios'u kaybetme ihtimalleri var. Fenerbahçe maçında oynamama ihtimali konuşuluyor Portekiz basınında. Kafasına aldığı darbe sebebiyle çıktı ve onun çeşitli kontrolleri yapıldıktan sonra karar verileceği söylendi. Rios'tan sonra merkeze Arjantin'i Enzo Barrenechea'yı da Aston Villa'dan kiraladılar. üç milyon euro ödediler genç Arjantinli için. Böylece merkezi iki oyuncuyla aslında güvene aldılar. Bildiğiniz gibi sol beklerinden çok ciddi para kazanmışlardı. Hem sağ bek hem sol bek aldılar. Dedic'i Salzburg'dan sağ beke, yirmi iki yaşındaki İsveçli Samuel Dahn'ı da dokuz milyon euro vererek Roma'dan sol beke aldılar. Hatta anlaşma kapsamında, Carreras anlaşmasında Real Madrid'den bir de genç sol bek Obrador'u da beş milyon karşılığında Castilla'dan, Real Madrid'in alt takımından aldılar. Bunlarla beraber santrafor'a da bir takviye geldi. Özellikle Kerem'in hem duran top kullanıyordu hem Pavlidis'in arkasında ikinci forvet gibi oynuyordu. Bu gibi özellikler Fenerbahçe'ye karşı olmayacağı için orada aslında yeni aldıkları Franko Ivanovic'i görme ihtimalimiz yüksek. Onun için de Union Saint-Gilloise'ya yirmi iki nokta sekiz milyon euro, yirmi üç milyon euroluk bir bonservis bedeli ödediler genç Hırvat golcüye. Yani gençlere yine yatırım yaptılar ve kadrolarına oturtmaya başladı Benfica takımı. Yani yeni oturmaya başlayan bir takım olsa da birbiriyle oynama alışkanlığını birçok maçta denemiş. Bruno Lage'nin özellikle yeni dört dört ikisine oyuncu rolleriyle beraber tam oturmuş profiller görüyoruz. Bence Fenerbahçe tarafında en çok dikkat edilmesi gereken nokta şu. Fenerbahçe maçından sonra oynadıkları resmi maçlara bakalım. Sporting Lisbon'a karşı Süper Kupa maçında bir sıfır gol yemediler. Nice eşleşmesinde iki maçta da iki sıfır iki sıfır gol yemediler. Lige de gol yemeden başladılar. Aslında resmi maçlarda henüz gol yemeyen bir Benfica takımı var. Rios'un varlığıyla yokluğu bunu çok etkiler mi? Soru işareti. Tabii ki anlatacağız. Ama Bruno Lage'nin dört dört ikisini biraz irdelemek istiyorum sizlerle. Öncelikle şunu söyleyeyim. İki Nice maçına da ve ligdeki Estrela maçına da aynı on birle çıktılar. Bence Fenerbahçe'ye karşı da bu dört dört iki diziliminde aynı on biri kullanacaklar. Eğer Rios Oynayabilirse. Rios oynamazsa Florentino Luis oynayacaktır orada. Kalede Trubin'i görüyoruz. Genç Ukraynalı kaleci iki metrelik boyuyla aslında yüksek toplarda da güven veriyor ve üst seviye bir kaleci performansı olmaya aday bir performans sergiliyor Benfica'da. Onun önünde Otamendi ve Silva ikilisi var. Burada genç Araujo e, çok forma şansı bulamıyor aslında. Otamendi'yi kesmesi bekleniyordu ama otuz yedi yaşındaki takım kaptanı şu an hala merkez stoper olup takımı yönlendirmeye devam ediyor. Onun yanında yirmi bir yaşındaki Silva da e, Otamendi'nin tecrübesiyle beraber ondan e, yanında staj gördüğü bir sezon yaşıyor diyebiliriz. Otamendi bu arada yüksek toplarda, duran toplarda takımın kafa vuruşunu ilk yaptırdığı oyuncu. Ya ona açılıyor, o direkt kafa vuruşunu yapıyor ya da ondan seken top içeriye döndürülüp pozisyon yaratılmaya çalışılıyor. O yüzden duran top savunmasında Otamendi'nin de iyi savunulması ana noktalardan birini oluşturuyor. Sağ ve sol bekte iki yeni oyuncusu oynuyor. Solda Dal oynuyor, Roma'dan aldıkları. Sağda da e, Dedic oynatıyorlar. İkisi de genç oyuncular. Dedic Bosna milli takımında da oynuyor. İleri gidip gelmeyi seven tarzda oyuncular ve özellikle rakip üçüncü yarı sahaya e, Benfica yayıldığı anlardan itibaren orta saha çizgisine sık sık gelen iki tane bek performansı görüyoruz. Onların önünde Barrenechea ile normalde Rios oynuyordu. Barrenechea'yı dediğim gibi kiraladılar. Arjantin'i sert agresif bir oyuncu. Rios da aynı şekilde iki ön libero ile oynuyorlar. Yani dört dört ikinin merkezini iki tane sert agresif oyuncuyla tutuyorlar. Orta sahada o dinamizmi ve fiziksel mücadeleyi yukarıya çıkartabilmek için. Eğer Rios sakatlığı sebebiyle oynayamazsa burada Florentino'yu oynatacaktır Bruno Lage. Kanatlara geldiğimizde sağ önde Fredrik Aursnes, e, Norveçli genç oyuncu oynuyor. O da merkez orta saha oyuncusuydu. Sağ öne evrildiğini söyleyebiliriz Aursnes'ın. Onunla beraber sol tarafta Bruma'nın sakatlığı sonrası şu an yeni sol e, ön transferi de, sol kanat transferi de konuşuluyor Benfica'da. Hatta Amura'yı transfer edecekleri hem forvet hattına hem sol kanat forvete e, bayağı konuşuluyor. Ama Bruma'nın sakatlığı sonrası orada ligde Schjelderup'un oynamaya başladığını, genç oyuncunun forma şansı bulduğunu söylemek lazım. Fenerbahçe'ye karşı da özellikle hızını, dribbling yeteneğini e, kullanmak isteyecek, kendini göstermek için ekstra bir maç olarak görecektir Schjelderup Fenerbahçe maçını. Çift forvette ise aslında Pavlidis'i biraz daha önde düşünebiliriz. Yani dört dört bir bir gibi de düşünebiliriz bu taktiği. Pavlidis bir tık daha ceza sahası içi golcüsü. Kaleyi görünce şut vurmaktan çekinmeyen bir yapısı var. O Hollanda'dan beri zaten bu tarz bir oyuncuydu. Ceza sahası içinde ana mantık Pavlidis'i topla buluşturup ondan ekstra şutu yaratmak oluyor Bruno Lage'de. Onun hemen bir adım arkasında da Ivanovic oynuyor, yeni transferleri. Kerem burada oynuyordu aslında ikinci forvet gibi. Onun yerini Saint-Gilloise'dan aldıkları Ivanovic aldı. E, Kerem'in kadroda önümüzdeki sezon yüksek ihtimalle olmaması sebebiyle. Maçın ilerleyen dakikalarında kulübeye döndüğünde ise orta saha değiştirdiğini görüyorduk Bruno Lage'nin. Burada Florentino eğer ilk on bir başlamazsa sonradan oyuna girecektir. Yine merkezde Barreiro'yu sık sık denediğini, sahaya attığını görüyoruz Bruno Lage'nin. E, sağ tarafa Prestianni'yi koyuyor. O da tekniğiyle beraber orada en azından maça sonradan girip Benfica'nın yarı sahada kalmasını, rakip yarı sahada etkin olmasını sağlayan bir oyuncu. E, merkez forvette de yer yer Araujo'yu görüyoruz.
Ivanovic'le değiştiğini ama ana on birini çok değiştireceğini sanmıyorum Bruno Lage'nin. Önde oynamayı seviyor ve Fenerbahçe'nin ona karşı bulduğu pozisyonları hatırlayın. Arkaya atılan uzun toplarda En-Nesyri'nin sürüklediği pozisyonlardan Fenerbahçe çok ciddi ataklar bulmuştu. Yine benzer pozisyonlar bulacaktır. Özellikle beklerin yeni transfer olması, oyun sistemine henüz oturmamış olmasından iyi yararlanmıştı Fenerbahçe o dönem. Yine Fenerbahçe bu maçta da özellikle bek arkası koşularda ve merkezde Otamendi'nin hava üstünlüğünden ziyade yere indireceği, Otamendi'yi yerde yakalayacağı pozisyonlarda ben etkili pozisyonlar bulabileceğini düşünüyorum Kadıköy'de. Buradan ilk maçtan skoru almak çok değerli. Portekiz'deki atmosferi biliyoruz. Orada taraftarıyla baskı kurmaya çalışacak bir Benfica olacak. Bu yüzden elimizden geleni ardımıza koymamamız gereken, muhakkak maçtan galip ayrılmamız gerekip sonraki maça da hiçbir oyuncu kaybetmeden tam kadro gitmemiz gereken bir mücadele bizlerin olsun diyeyim ve Fenerbahçe'mize başarılar dileyim. Eğer buraya kadar takip ettiyseniz beğenip abone olup hype'larınıza bana destek olabilirsiniz. Ben her şeyi sizler için araştırmaya, sizlere sunmaya devam edeceğim sezon boyunca. Burada son abonelerimize de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Biz kocaman bir aileyiz. İnşallah sonu mutlu bitecek bir hikayenin başlangıcında beraber olmak sizlerle çok güzel diyeyim. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.